Erdem bugün futbol oynuyor. Kalemize gol atacağız. Oley! Ay ay ay, altına kaçacaktı Erdem. <laughs> Hadi annem kaleye gol at. Kaleye atacaksın topu. Bak ben bir tanesini atayım. Bu karpuz topu ben atacağım, tamam mı? Bak. Oley! Gol attım, gol attım. Yaşasın. <laughs> Hadi sen de at. Sen de at anneciğim. Kalemize at anneciğim. Kaleye at. Nerede? Kalen nerede senin Erdem? Kale nerede? Orada. Evet. Hadi at toplarımızı anneciğim. Ne kadar çok top var burada, değil mi oğlum? Bak bunu da atayım mı? Turuncu topu da atacağım şimdi. Ay, olmadı. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> O olmadı. Kaleye girmedi oğlum. Şimdi sen at anneciğim. Sen at. Ne yapacaksın? Atmayacak mısın? Aa, gol atmak istemedi Erdem. Neden anneciğim? Neden? Kaleyi ne yapıyorsun? Nereye koyacaksın? Anneciğim orada olmaz ki. Nasıl atacaksın orada? Yere koymamız gerekiyor. Aa, nasıl oynayacağız orada? Göster o zaman. Nasıl oynayacaksın? Göster bakayım. Evet, nasıl gol atacaksın şimdi sen oraya? Nasıl gol atacaksın? Gol atamazsın ki oraya. Nasıl vuracaksın? Nereye gidiyorsun? Gel. Bak ben gol atacağım şimdi. Oynamak istemiyor musun? Neden? Neden istemiyorsun? Neden istemiyorsun anneciğim? Neden istemiyorsun? Kapatıyorum o zaman. Bay bay. Hadi kaleye gol atsana, hiç atmadın.